Şiddet sadece fiziksel olabilir mi? İnsanın onurunu incitmek, kanayan bir yaradan daha mı az acıtır? Küçümsemek, eleştirmek, hakaret etmek, iftirada bulunmak, birçok türü olan şiddeti görünmüyor diye görünmez kılmak da şiddetin yolunu açmak değil midir? Emeğin takdir edilmesi, varlığın kıymet görmesi, şefkatle sarılmak değil midir insan olma vasfına yakışan? Merhamet ailede başlar ya da ailede biter. Sevmek merhametli olmayı gerektirir. Merhamet ise sevgiyi besler. Peygamberimiz ne diyordu? Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Peki biz hayır duasını alabildik mi eş ve çocuklarımızın, anne ve babamızın? Hayırlı eş, hayırlı evlat, hayırlı bir ebeveyn olmak için niyet ettik mi? Unutmayalım ki insanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Hele ki bu insanlar bizim kendi ailemizse.